Değerli arkadaşlar, İncele Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Einhell marka TC-HP 2042 PC model numaralı basınçlı yıkama makinesinin kutu açılımını, kurulumunu ve kullanımını inceleyeceğiz. Video içerisindeki ana bölümleri açıklamalar kısmına ekledim. İlgili kısmın başındaki dakika ve saniye cinsinden değerlere tıklayarak o bölüme gidebilirsiniz. Ürünü satın alma bağlantısını da açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şunu da ekleyeyim, İnternet alışverişlerinizden para kazanmak istiyorsanız açıklamalar kısmına koyduğum linkteki videoları izlemenizi tavsiye ederim. Orada anlattığım yöntemleri uygulayarak yapmış olduğunuz internet alışverişlerinizden belli bir oranda parayı nakit olarak geri iade alabilirsiniz. İlk olarak kutu içerisinde neler var onlara bir göz atalım. İlk eleman basınçlı su hortumu, hortum uzunluğu 6 metre. İkinci eleman tabanca. Tabancanın şurada bir emniyet pimi var. Pimi bu şekilde ittirdiğiniz zaman tetik çalışmıyor. Açık konuma getirdiğiniz zaman tetik yine çalışıyor. Sonraki eleman uzatma borusu. Sonraki eleman zemin yıkayıcı uca takılacak olan parça. Sonraki eleman zemin yıkayıcı fırça. Sonraki eleman makinenin taşıyıcı kolu. Ve burada poşet içerisinde muhtelif elemanlar var. Onlara bakalım. Bu deterjan haznesi. Şu iki parça aparatların makine üzerinde takılacağı parçalar. Burada bir adet püskürtme ucu ve diğer püskürtme ucu. Bunlardan bir tanesi çok amaçlı püskürtme ucu. Bunu şu şekilde çevirdiğiniz zaman şuradaki metal kısmı açılıp kapanıyor. Bu da suyun püskürtme şeklini değiştiriyor. Diğer uç ise turbo ucu. Bu ikisinin arasındaki farkı kullanım esnasında ayrıca göstereceğim. Diğer parça zemin yıkayıcı uca takılacak olan aparat. Burada iki adet vida ve bir pim var. Küçük bir poşet içerisinde de makinenin su giriş aparatı ve taşıma kolunun makineye monte edileceği 4 tane vida var. Kullanım kılavuzu var ve kullanım kılavuzunun yanında püskürtme uçlarında meydana gelebilecek tıkanıklıkları açmakta kullanılacak bir iğnemsi malzeme var. Ve son olarak tabii ki de makinenin kendisi. Makinenin üzerine hızlıca bir göz atalım. Ön tarafta açma kapama düğmesi var. Şu şekilde on, bu şekilde off.
Burası şebeke suyunun giriş kısmı, burası basınçlı suyun çıkış kısmı. Markası ve model numarası. Hava giriş delikleri var. Yan tarafına bakalım. Burada aparatları tutacak tutamaçların takılacağı yer var. Ürün 97 desibel şiddetinde sesle çalışıyor. Üst tarafta ürünü insanlara, hayvanlara ve elektronik eşyalara tutarak çalıştırmamanız gerektiğini söylüyor. Arka tarafına bakalım. Burada ürünle ilgili çeşitli bilgiler var. Yine hava girişleri var. Şurada kullanmadığınız uçları takabileceğiniz bir kısım var. Buna ek olarak tutma sapının arkasında da kullanmadığınız uçları takabileceğiniz 3 tane ayrı kısım var. Bu bölüme de kullanma sapı takılıyor. Şunu da belirteyim. Ürünün kablosu gerçekten çok kaliteli bir his veriyor. Gayet kalın ve yumuşak bir malzemeden üretilmiş. Bu da kablonun kullanım ömrünün uzun olabileceği anlamına gelir. Diğer tarafta da herhangi bir şey yok. Ve son olarak şunu ekleyeyim. Ürünün gücü 150 bar. Şimdi kuruluma geçebiliriz. İlk olarak püskürtme tertibatından başlıyorum. Bu tabanca, bu uzatma borusu. Tetik kısmında kanalları var. Püskürtme ucunda da bu kanallara girecek çentikleri var. Bu çentikleri kanallara getiriyorsunuz. Elinizle ittirip hemen hemen çeyrek tur çeviriyorsunuz ve bu şekilde takılmış oluyor. Son derece basit. Bunun ucuna da kullanacağınız püskürtme aparatını takıyorsunuz. Yine burada kanallar var ve püskürtme uçlarında da bu kanallara uyacak çentikler var. O çentikleri kanallara uyacak şekilde getirip ittiriyorsunuz ve takılmış oluyor. Takılması çok kolay. Çıkarmak için de şu kırmızıya basıyorsunuz ve çekiyorsunuz. Tekrar yapalım. Takılıyor. Kırmızıya basılıp çıkarılıyor. Diğer uç da aynı şekilde takıyorsunuz, basıp çıkartıyorsunuz. Şampuan haznesi de aynı şekilde takıyorsunuz ve kırmızı yere basıp çıkartıyorsunuz. Ve son olarak basınçlı hortumu takarak püskürtme grubumuzu tamamlamış olacağız. O da yine çok basit. Şuradaki yere şöyle ittirip takıyorsunuz. Yine çıkarmak için şu kırmızı kısmı bastırıp hortumu çekiyorsunuz. Püskürtme grubu tamam. Şimdi zemin yıkama aparatını hazırlayalım. Zemin yıkama aparatı şu şekilde bir malzeme. Burada fırçası var ve ona takılması gereken şu şekilde bir boru var. Boruyu bu aparatı şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Aparatın alt tarafında iki tane vida deliği var. Oraya da kutunun içerisinden çıkan şu iki vidayı takıyorsunuz. Evet, vidaları taktık. Şimdi alt tarafa şu dönen ucu takıyoruz. Ve son olarak kutunun içerisinden çıkan emniyet pimini şuradaki deliklerden takıyoruz. Ve zemin yıkama aparatı hazır. Bu aparatın kullanımını da videonun ilerleyen kısımlarında bulabileceksiniz. Şimdilik onu bir kenara bırakıyoruz. Şimdi makineye geçelim. Makinenin ön kısmındaki şebeke suyu giriş kısmına şu aparatı takıyoruz.
Buraya da su kaynağı takılacak. Makinenin arka kısmına çekme kolunu takalım. Çekme kolunun alt ve üst taraflarında vida delikleri var. Alt tarafında zaten daha geniş delikleri var. Bu geniş delikler şuradaki kısımlara gelecek. Şu şekilde kolayca oturtuyorsunuz. Ve yine kutu içerisinden çıkan 4 adet vidayla kolu sabitliyorsunuz. Kutu içerisinden çıkan vidaların 2 tanesi kısa, 2 tanesi uzun. Uzun vidalar üst tarafa, kısa vidalar ise alt tarafa takılacak. Çekme kolu da hazır. Şimdi aparatların takılacağı tutamaçları yerlerine takalım. Onların takılması son derece kolay. Şurada zaten onların gireceği yerler var. Bu şekilde oturtuyorsunuz. Şimdi aparatları yerleştirelim. Ve son olarak basınçlı hortumu makineye bağlıyoruz. Onda bağlantısı çok kolay. Hemen yerine takıyorsunuz. Kırmızı düğmeye basıp çıkartıyorsunuz. Makine kullanımı hazır. Kutunun içerisinden çıkan bütün aparatların makine üzerinde yeri var. Şimdi kullanıma geçebiliriz. Evet, şimdi uygulamalı olarak kullanımına geçelim. İlk önce su bağlantısını kolayca yapabilmeniz için kullanabileceğiniz bir aparat var. Onu size göstereyim. Bu aparat kutu içerisinde çıkmıyor. Onu ayrıca satın almanız gerekiyor. Aparat bu. Bunu bahçe malzemesi satan herhangi bir mağazada bulabilirsiniz. Şu kısmı söküyorsunuz. Sonra hortumu alıp bu kısmı hortuma geçiriyorsunuz. Ve hortumu buradan aparata oturtuyorsunuz. Ve bu kısmı tekrar sıkıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra şuradaki kısım makinenin su giriş kısmına kolaylıkla oturuyor. Şu şekilde onu da görebilirsiniz. Oturuyor. Şuradan çekip çıkartıyorsunuz. An itibariyle bütün bağlantılarımız hazır. Şimdi kullanımına geçebiliriz. Kullanıma geçmeden önce kitapçıkta okuduğum bir bilgi var, onu size aktarayım. Su bağlantısı yaptıktan sonra makineyi çalıştırmadan önce kitapçıkta tetiğe bir süre basıp makinenin içerisindeki havanın çıkmasını beklemenizi tavsiye ediyorlar. Onun için makineyi çalıştırmadan önce suyu bağladıktan sonra şu tetiğe bir miktar basıyorsunuz ve bu kısımdan su gelene kadar bekliyorsunuz. Şimdi ilk olarak uçları göstereyim size. Şu an burada çok amaçlı uç takılı. Bu çok amaçlı uç 3 şekilde suyu püskürtüyor. Hemen ona bir göz atalım. Araç çıkarken ise genelde şu anki pozisyonda duracak. Şimdi turbo ucunu deneyelim.
Turbo ucunun içerisinde muhtemelen bir boncuk gibi malzeme var. Su dışarı çıkarken şu şekilde dönerek çıkıyor. Ama açıkçası çok etkili olduğunu söyleyemem. Şimdi yine çok amaçlı ucu takıp araba yıkamasına geçebiliriz. Şimdi ilk olarak arabanın yıkamadan önceki durumunu bir göz atalım. Görebileceğiniz üzere gayet kirli. Evet, aracın bir tarafını yıkadık. Şimdi kuruduktan sonraki durumunu size ayrıca göstereceğim. Şampuansız yıkama yaptığımız için izler kalmış olabilir. Videonun bundan sonraki kısmında da şampuanlı yıkamayı göstereceğim size. Şu an araç hemen hemen kurudu. Şöyle yakından bir göz atalım. Lastiklerin üzerlerinde epey bir çamur vardı. Onları çok rahatlıkla sökebildi zaten. Şu kısımlarda şurada görebileceğiniz gibi bazı alanlar kaldı. Eğer makineyi daha yavaş ve daha titiz bir şekilde kullanırsanız bunlar da gider. Zaten bu şekilde kirler oto yıkama istasyonlarında yaptığınız yıkamalarda da kalabiliyor. Onun haricinde genel anlamda yıkama performansının iyi olduğunu söyleyebilirim. Şurada da yine bazı kısımlar kalmış. Lastikler bu şekilde. Genel anlamda gayet yeterli diyebilirim. Şimdi köpüklü kullanıma geçelim. Köpük fırlatıcı aparatın içerisine karışımını hazırlayacağız. Tankı şu şekilde yarım tur çevirip çıkartıyoruz. Bunun içerisine oto yıkama şampuanı ve gerektiği kadar su ilave edeceğiz. Daha önce yaptığım deneylerde bu haznenin içerisine yaklaşık 100 ml oto yıkama şampuanı koyup geri kalan kısmı suyla doldurduğumda hemen hemen ideal karışıma ulaştım. Siz de bunu deneme yanılma yöntemiyle bulabilirsiniz. Evet, şu an hemen hemen yaklaşık 100 ml oldu. Şimdi üzerine suyla tamamlayalım.
Haznenin genişliği de 400 ml. Ve parçayı geri takıyoruz. Şu üst tarafta da köpüğün şiddetini ayarlanabileceği bir artı eksi vanası var. Bunu kullanım esnasında istediğiniz şiddette ayarlayabilirsiniz. Karışımı hazırladık. Köpük ucunu da taktık. Şimdi köpük püskürtelim. Köpük fırlatma işi bitti. Merak edenleriniz olacaktır. Benim aracım biraz büyük. Ancak biraz hızlı hareket ederseniz köpük yeterli oluyor. Küçük araçlara yeterli olabilir ama dediğim gibi biraz hızlı hareket etmeniz gerek. Evet, şimdi son olarak da zemin yıkama aparatını deneyelim. Zemin yıkama performansının da beklentimin üstünde olduğunu söyleyebilirim. Açıkçası bu kadar iyi sonuç alacağımı düşünmüyordum. Evet, video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Destek için kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşene dek İncele Yap kanalından hepinize hoşça kalın.